Merhaba değerli arkadaşlar. Ö S Y M tadında A Y T tarih denemesine hoş geldiniz. Evet, yine Ö S Y M'nin sormuş olduğu gibi biz de on soru sorduk. Ö S Y M'nin ağırlık verdiği ünitelerden sorduk yine arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz ilk çağ uygarlıklarından geliyor. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağ uygarlıklarından Mısır uygarlığının özelliklerinden biri değildir? A. Sosyal sınıf ayrımı vardır. Evet, vardır. Sosyal sınıf ayrımının en büyük kralı vardır. Kölelik vardır arkadaşlar burada. Krallarına firavun denmiştir. Evet, bunlar da tanrı kral anlayışı vardır. Bu yüzden krallarına firavun denmiştir. Mezopotamya'da, Anadolu'da kralları rahip kraldı. Ama burada daha da öteye gitmiş, tanrı kral demiş arkadaşlar. Merkezi otoriteyi daha da güçlü tutmuş. Mumyacılık gelişmiş. Yani ahiret inancı olduğu için mumyacılık gelişmiştir. Ölümden sonraki yaşama hazırlamışlardır ölülerini arkadaşlar. Site adı verilen şehir devletlerinde halinde yaşamışlardır diyor. Yo. Site adı verilen şehir devletleri halinde yaşayan Mezopotamya'daki kimlerdi? Sümerlerdi. Bunlar da başta şehir devletleri halinde yaşamışlar. Ama ismi ne? Site değil. Ne o? Noma adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Bu yüzden cevabımız Denizli. Peki E'ye bakalım bir de. Güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Evet arkadaşlar. Nil Nehri'nin ne zaman taşacağını hesaplayabilmek için adamlar, rahipler ne yapmış? Aya, yıldıza bakmış ve arkadaşlar yıldızlara bakarak güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Güneş yılı esaslı takvimini geliştirerek birçok takvim oluşturulmuştur. Mesela biz Türkler astronomiyle ilgilenip on iki hayvanlı Türk takvimini yapmışız. O da güneş yılı esaslıdır. Ardından Celali takvimi var. O da güneş yılı esaslıdır. Ardından Rumi takvimi var. O da güneş yılı esasıdır. Şu an kullandığımız bin dokuz yüz yirmi altıdan bu yana kullandığımız miladi takvimde güneş yılı esaslıdır arkadaşlar. Peki hangisi yoktur derlerse unutma. O İslam devletlerinin kullandığı hicri takvimdir arkadaşlar. Hicri takvim ay yılı esaslıdır diyoruz. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci sorumuz nereden gelmiş? Hemen bakalım. İlk Türk devletlerinden gelmiş. Bozkır kültür çevresinde at, göçer ev ve demir özel bir yer tutar.
Av, sürü ve akın Türklerin yaşam biçimini gösterir. Ava at üzerinde girmek, sürüleri at üzerinde otlatmak ve akınlara at üzerinde katılmak gerekir. Dolayısıyla at, Türklerin sosyal, siyasi, iktisadi ve dini, din ve askeri hayatında hep öne, ön planda olmuştur. Bozkır coğrafyasının sonuçlarından biri de konar göçerlikle beraber sürünün önemidir. Çoğunlukla hayvancılıkla uğraşan Türkler sürülerine otlak arayışında olmuşlardır. Yukarıdaki bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi bozkır coğrafyasının etkisiyle belirlenmemiştir diyor. Bozkır coğrafyasının etkisiyle belirlenmemiş olacak. Savaşçı unsurun yetişmesi. Evet arkadaşlar. Savaşçı unsurun yetişmesi buradan akınların bahsediyor. Akınlardan bahsediyor. Bu yüzden savaşçı unsur var. Göçebe yaşam tarzından bahsediyor. Hayat ve geçim tarzının şekillenmesinden bahsediyor. Göçer ev, demir. Yine buradan görebiliyoruz. Siyasi kültürün gelişmesi, yine akınlara at üzerinde katılmak. Türklerin sosyal, siyasi, iktisadi ve dini, askeri hayatında hep ön plan tutmuş diyor. Yine burada da var. Savaş araç gereçlerinin belirlenmesi. Özellikle demirin kullanılması arkadaşlar güçlü sağlam silahların yapılmasına neden olmuş. Ama burada şöyle bir ayrıntı daha var. At üzerinde akınlar düzenler diyor. At üzerinde ağır silahlar olmaz. Hafif silahlar kullanılır arkadaşlar. Bu yüzden yine savaş araç gereçlerinin belirlenmesinde olur. Ama hayvancılıkla uğraşan bu Türkler genelde göçebe yaşam tarzına sahiplerdir. Otlak arayışında oldukları için genelde göçebe yaşam tarzını benimsemek zorunda kalmışlardır. Bu yüzden çadırlarda kalırlar. Çadırlar küçüktür arkadaşım. Küçükse çekirdek aile vardır. Ana baba çocuk vardır. Ama geniş ailede bulunmaz. Yani büyük anne, büyük baba bunlar aynı çadırın içinde yoklardır. Geniş aile değil de çekirdek aile tipi arkadaşlar ilk Türk devletlerinde vardır diyoruz. Yani cevabımız Edirne dedik. Geçelim. Üçüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi dört halife dönemi gelişmelerinden biri değildir? İslam tarihinden gelmiş. Genelde İslam tarihinden Ö S Y M, Peygamber Efendimiz dönemi ve dört halifeden sorar. Unutma, oraya iyi çalış. Gelelim hangisi değilmiş? Kur'an-ı Kerim kitabı haline getirilmiş. Kim dönemi? Hazreti Ebubekir döneminde kitap haline getirildi. Hazreti Osman döneminde çoğaltıldı. Halifeliğin saltanata dönüşmesi diyor. Bu bir dursun. Bu bir dursun. Düzenli ordunun kurulması arkadaşlar. Düzenli ordunun kurulması, ordugah şehirlerin yapılması olarak olacaktı bu şıkkımız. Evet, Hazreti Ömer dönemindedir düzenli ordu kurulması.
Fethedilen yerlerin yönetim birimlerine ayrılması yine Hazreti Ömer dönemindedir. Unutmayın. İslam devletini İslam devleti yapan Hazreti Ömer'dir. Teşkilatlanma çalışmaları burada çoktur arkadaşlar. İlk İslam donanmasının kurulması ise deniz kuvvetleri ise arkadaşlar Hazreti Osman döneminde olmuştur. Halifeliğin saltanata dönüştüren ise Muaviye'dir. Muaviye kimdir? Emevi devletinin kurucusudur. Muaviye saltanata dönüştürmüştür halifeliği. Oğlu Yezid'e bırakmıştır halifeliği. Bu yüzden cevabımız B. Bursa'dır yani arkadaşlar. Evet, dördüncü sorudayız. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında meydana gelen Malazgirt Savaşı'nın bir. Haçlı seferlerine neden olması, iki. Bizans'ın Anadolu'daki üstünlüğünü sona erdirmesi, üç. Türk kültürünün Kuzey Afrika'ya yayması, yayılması arkadaşlar. Durumlarından hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir diyor. Arkadaşlar, Haçlı seferlerine neden oldu Malazgirt Savaşı. bin yetmiş bir yılında Alparslan önderliğindeki Türkler Bizans ordusunu yendi. Hatta bu savaş sırasında Peçenekler saf değiştirdi. Bunu da unutmayalım. Türk topluluğu Bizans'ta paralı askerlik yapan Peçenekler ve Uzlar saf değiştirdi. Malazgirt Savaşı ile beraber Türkiye tarihi başladı. Anadolu Türkleşmeye, Anadolu'da İslamiyet yayılmaya başlamıştır. Anadolu'da ilk Türk beylikleri kurulmuştur. Alparslan komutanlara fethettiğiniz topraklar sizindir diyerek. Böylelikle artık Bizans Türkleri tek başına yenemeyeceğini anladığı için Haçlı seferlerine neden olmuştur. Yani Avrupa'dan yardım istemiştir. İki. Bizans'ın Anadolu'daki üstünlüğü zamanla sona ermiştir tabii ki. İkiyi de aldık. Ama Türk kültürünün Kuzey Afrika'ya yayılması biz Türklerin yedi yüz elli bir yılında Abbasilerin yanında Talas Savaşı'nda Abbasilerin yanında yer almasıyla beraber Abbasilerde komutanlık elde ettik. Bu komutanlıkla beraber Mısır'a vali olduk Tolunoğulları gibi. Onlar zaten Kuzey Afrika'da Türk kültürünü yaymış oldular. Bu yüzden arkadaşlar üçüncü öncülümüzü Selçuklulara diyemiyoruz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan'dır. bir ve ikidir. Geçelim beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşen olaylardan biri değildir? Mora'nın alınması. Evet, Fatih almıştır. Kırım'ın alınması. Kırım alınarak Karadeniz Türk Gölü yapılmıştır Gedik Ahmet Paşa tarafından. Onu da aldık. Evet arkadaşlar, Ali Kuşçu'nun Sahn-ı Seman medreselerine müderris olması. Evet, Osmanlı Devleti'nin en iyi matematikçisi Ali Kuşçu Fatih döneminde gelmiştir. Sahn-ı Seman medreselerinde müderris olmuştur.
bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'na Fatih son vermiştir. Ve Mısır Seferi ise arkadaşlar bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşı ile gerçekleşmiştir tam olarak. Onu kim yapmıştır? Yavuz Sultan Selim. Mercidabık Savaşı ile Suriye alınmış. Ridaniye Savaşı ile ise Mısır fethedilmiştir arkadaşlar Yavuz Sultan Selim zamanında. Bu yüzden cevabımız Edirne'dir diyoruz. Geçtik altıncı sorudayız. İkinci Viyana kuşatması sırasında Osmanlı ordusunun Serdar-ı Ekrem'e olup kuşatmanın başarısız olmasından dolayı idam edilen sadrazam aşağıdakilerden hangisidir? Serdar-ı Ekrem kimdir? Serdar-ı Ekrem bir sadrazamdır. Ünvan alır. Ne için ünvan alır? Savaşta arkadaşlar, savaşın başında olursa. Bu yüzden savaşın başında kim vardır? İkinci Viyana kuşatmasının başında kim vardır? Bir sadrazam vardır. Sadrazamlar savaşa giderse Serdar-ı Ekrem ünvanı alır. Peki, peki hangisi gitmiştir sadrazamlardan arkadaşlar? Kim gitmiştir bakalım. Köprülü Mehmet Paşa var. Tiryaki Hasan Paşa var. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa var. Gedik Ahmet Paşa var. Tarhuncu Ahmet Paşa var. Bunlardan hangisi arkadaşlar? Bakalım cevabımız Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır arkadaşlar. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa İkinci Viyana kuşatmasında başarısız olmuş ve idam edilmiştir. Cevabımız Ceyhan'dır. Kırım'ı alan kimdi? Gedik Ahmet Paşa'ydı. Fatih dönemi. Tiryaki Hasan Paşa Celali isyanlarına karşı mücadele etmiş. Köprülü Mehmet Paşa duraklama döneminde arkadaşlar şartlarla gelen şartlarla gelen bir sadrazamdır. Daha sonra ise Tarhuncu Ahmet Paşa vardır ki o da ilk Osmanlı'da denk bütçeyi hazırlamıştır. Cevabımız Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır diyoruz. Geçelim yedinci soruya. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın maddelerinden yedinci madde. Evet, bu maddeyi neden, bu anlaşmayı neden imzaladık anlayamıyoruz değil mi? Şu maddeyi okuyunca. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun çıkması halinde ki çıkar, herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olacaktır diyor. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yedinci maddesine bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yani soruyor ki İtilaf devletleri bu maddeyle neye ulaşmak istemiştir? Bakalım. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü sağlamaya çalışmaktadır.
Toprak bütünlüğünü çalışma, sağlamaya mı çalışıyor? Güvenliklerini tehdit eden bir yeri hemen stratejik noktayı işgal ediverecekmiş. Aha bura beni tehdit ediyor. İşgal edeceğim dedi. Olmaz. A değil. Toprak bütünlüğünü parçalamak istiyor. B. İtilaf devletleri her şeyden önce insan haklarını savunmaktadır. Değil arkadaşlar. Adamlar direkt işgal edebilmek için koymuş değil mi bu maddeyi? Bakalım ne var? C. Ha diyor ki İtilaf devletleri işgal, işgallere hukuki zemin oluşturmaya çalışmaktadır diyor. Yani Osmanlı'ya diyor ki gözünün üstünde kaş varsa seni döverim diyor. Biz de bunu imzalıyoruz. Bakıyor evet gözünün üstünde kaş var, dövüyor. Yani diyor ki İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde işgal edecekmiş. İşgallere hukuki zemin oluşturmak için konulan bir maddedir. Nitekim Mondros'tan üç gün sonra bu madde devreye girip Musul işgal ediliyor arkadaşlar. Osmanlı sınırlarında ilk işgal edilen yer Musul'dur. Cevabımız Ceyhan'dır. Diğer maddelere, şıklara bakmamıza bile gerek yok. Geçtik sekizinci soru. sekizinci sorumuzda neler diyor bakalım. Atatürk'ün ana hatlarını belirlediği Sivas Kongresi'nde benimsenen ilkeler İstanbul'da son Millet Meclisi yani Mebusan Meclisi'nde arkadaşlar bin dokuz yüz yirmide Misak-ı Milli olarak kabul edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli kararları içerisinde yer almamaktadır? Arkadaşlar şıklara bakmadan önce bunu kara borsa diye kodluyorsunuz. K nokta borsa diye kodluyorsunuz. Misak-ı Milli kararları içerisinde kapitülasyonlar kaldırılacaktır diyor. Boğazlar uluslararası ticarete açılacaktır diyor. Osmanlı borçları kendi payımıza düşen, kendi sınırlarımızda payı, borcumuz neyse onu ödeyeceğiz diyor. Ardından referandum yapılacak. Nerelerde? Kars, Ardahan, Batum, Batı Trakya'da ve Arap topraklarında. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütün parçalanamaz diyor. Peki ne, ne zaman bu ulusal sınırlar belirlendi? Mondros imzalanıncaya kadar işgal edilmemiş yerler ulusal sınırlardır. Ve, ve azınlıklara Avrupa'da, Balkanlarda Müslümanlara nasıl davranılıyorsa biz de azınlıklara öyle davranacağız deyip uluslararası denklik, devletler arası eşitlik ilkesine dayandırıyoruz. Yani kapitülasyonlardan bahsetmiş miyiz? Evet. Sınırlardan bahsetmiş miyiz? Evet. Azınlıklardan bahsetmişiz. Boğazlardan bahsetmişiz. Ama yeni Türk Devleti'nin temel taşlarını oluşturan bu kararlar içerisinde rejimden, yönetim biçiminden, Ya da milli egemenlikten bahsedilmemiştir. Halk iradesi vardır referandumda ama o bir oylamadır. Burada yönetim biçiminin ne olacağından bahsedilmemiştir diyoruz. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Su içelim. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'nı bitiren Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştır. Bu anlaşmaya göre Osmanlı ordusu terhis edilmiş ve Mustafa Kemal İstanbul'a çağrılmıştı. İstanbul'a gelen Mustafa Kemal, yaveri Cevat Abbas'a geldikleri gibi giderler dedikten hemen sonra milli mücadeleyi başlatmak için birçok çalışma yapmıştır. Bunlardan bir tanesi Ali Fethi ile birlikte gazete çıkarmaları olmuştur. Mustafa Kemal'in Ali Fethi ile birlikte çıkardığı gazete aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakalım, tersten gidelim. Açık Söz gazetesi İstiklal Marşı'nın yayınladığı ilk yerel gazetedir arkadaşlar. Tercüman-ı Ahval Osmanlı Devleti'nin ilk özel gazetesidir. Hakimiyeti Milliye temsil heyetinin Ankara'da milli mücadeleyi anlatmak için çıkarmış olduğu bir gazetedir. Yine İrade-i Milliye de Sivas'ta milli mücadeleyi halka anlatabilmek için çıkardığı bir gazetedir. Minber gazetesi cevabımız olacak. Ali Fethi Okyar'la beraber İstanbul'dayken milli mücadeleyi başlatmak için milli mücadele adına çıkarmış olduğu İstanbul'daki gazetenin adıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, cevabımız Adana. Geçti arkadaşlar, onuncu ve son sorumuzdayız. Atatürk ilkelerini anlatan Selim öğretmen, halkçılık ilkesinin amaçlarından bahsederken bir. Bireyler arasındaki rekabetin engellenmesine, ayrıcalıksız bir toplum oluşturulmasına, sınıf çatışmasının ortadan kaldırılmasına ve dördüncü yasalar önünde eşitliğin sağlanmasına yukarıdakilerden öncüllerin hangi ve hangilerine ulaşılmaz diyor. Evet arkadaşlar, kolay bir soru sorduk. Halkçılık, halkçılık eşitlik demektir arkadaşlar. Devletin, devletin halka yaptığı, eşit yaptığı şeylerden bahseder. Halkçılık eşitliktir. Halkçılık ayrıcalık bir ayrıcalıksız bir toplum oluşturmayı ister. Halkçılık sınıf çatışmasını ortadan kaldırmak ister. Halkçılık yasalar önünde herkese eşit kılar. Devlet halkın huzur ve refahını sağlamaya çalışır. Huzur ve refahını artırmaya çalışır. Bu yüzden, bu yüzden iki, üç ve dört ulaşılır hedefler arasındadır. Ama yalnız bir hedefleri arasında değildir. Bireyler arasındaki rekabetin engellenmesine çalışmaz arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.